Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen tişört arıyoruz. Hemen gördüğünüz gibi yirmi beş bıskırım var. Şunu almayacağız. Ay paramı versem mi bir bakayım. Çok güzel duruyor. Aldım. Ay bu kadar bıskır biriktirdim de sıfır bıskırım kaldı. Ya. Neyse hemen gidip giyinelim. Hadi hadi hadi. Çok heyecanlıyım şu yüzü. Hadi. O buradan takım giymeyeceğim ben. Takım giyeyim ya da. Çok güzel oldu. Ay. Korktum ya. Şunu taksam yok. Kurdalesi varmış. Şimdi onu takmayacağım. Ama böyle çok güzel oldu. Arkadaşlar şuna bakın. Ay yine girdi ya. Bir dakika. Arkadaşlar böyle oldu. Bakın. Yeni gelen yoldaşı da mı alsam? Yani param yetmez sanırım. Biliyorum. Yetmez bence yoldaşı. Yoldaş çok fazla bana. Ama çok güzel oldu. Şimdi alamıyorum ki. Neyse, evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Bay bay.